Arkadaşlar şu anda yeni survival'la başlıyoruz. Şimdi <clears throat> o başlattı zaten.
Benim odun. <laughs>
Ya <laughs> Umutcan'ı yani.
Yanında ben varım. İlk ben başlattım. Şöyle birkaç bir şey yaptık işte az çok.
Evet. Evet, az çok bir şeyler yaptık. Ha bu arada
İkimiz de çekiyoruz.
evet.
Şunu bir gebertemedim, Allah belasını versin.
Evet, Allah belasını versin. Her şeyin Allah belasını. <laughs> Neyse ben odun keseceğim.
Ha ben aşağı. Neredesin bro?
Lan bro ben düştüm.
Suya mı?
Evet. Sudayım.
Adını göremiyorum. Çık.
Ersin'i gördüm.
Ben seni göremedim.
İsmimi gördü. Değil mi?
İneğin orada mısın?
Bak ağaç kesiyorum. Ağacı sömürüyorum.
Ha dur gördüm. Ha gördüm. Geliyorum. Yüzerek.
Ha bu arada tarımcılık yapalım mı?
İşleri değilmiş. Ne yapacağız ya? Ya abi boş ver, biz hayatta kalalım ya.
Tarımcılık yapalım mı? Hayır, tarımcılık.
Öyle işler.
Ben tarımcı severim. Ben tarımı yaparım bak.
Ya ne yapıyorsun ki?
Mesela zombiden havuç çıkartırım. O çünkü havuç ve patates çıkıyor zombilerden. Sonra onu ekerim. Tarla yaparım. Öyle o tamamen büyür.
Kanka altındaki bloğu kırdım.
Ondan yaparım. Kırma da ne?
Kırdım. Altına bak, havada uçuyorsun. <laughs>
Allah. Ay şuraya yapıştırdım ben kendime. O yüzden. Ay reklam çıktı. Bir dakika.
Kanka bende bir tane blok var. Sende?
7. 7 tane var. 8 oldu.
Kanka bana bir tane balta yapsana.
6.
Şunları da al.
Allah belanı.
Dur bekle bir dakika. Şunları da al, bir tane taş balta yap.
Bir dakika, kazma var mı sende?
Yok, yap dedim işte. Bana bir tane yap. Şu elimdeki blokları da vereyim, craftla.
Bir dakika. Çöplerimi atayım bir.
Şunları craftla.
Çöplerimi atayım bir. Bir dakika.
At.
La çöpümü aldın.
Neler var ki?
Seed var.
Ver bana onu.
Şuraya attım. Bak şuraya attım. Bir de toprak vardı. Toprağa hiç gerek yok zaten.
Aynen ya, boş ver. Gerek yok.
Ama seed'e bazen gerek olur.
Kanka bende bir tane tohum var.
At.
Bu ne elimdeki şey? Tohum galiba.
O seed. Ha bu arada şey ağaca benzeyen bir şey var ya, onu yere bas bir kere. Öyle onu dikiyorsun. Şu
Diktim zaten 3 tane. 3 tane ağacım var.
iki tane yapmışsınız çünkü ben de bir tane ektim oraya.
Bak. Hayır, 3 tane vardı bende. Kanka odunlarımla bana bir tane kazma ve balta yapacaktın.
Tamam yapayım. Ha burada yan yana yapma o zaman ağaçlar birbirine yapışık oluyor ve hemen de yok oluyor.
Dur stick vereyim mi sana?
Ha bu arada bende elma var. 8 tane golden varsa ben sana enchantlı, yani enchantlı diyorum ya normal.
Var mı?
Ay, yani bende elma var. 8 tane altın varsa şey ben sana golden apple yaparım.
Kanka şunu al lan.
Lan stick mi attın?
Kanka evet şey yap. Kazmayla balta.
Tam biraz daha odun lazım bana, tahta.
Kazmayla balta yapar.
Tamam yapıyorum lan.
Yo yapmıyorum.
Şu anda yapıyorum. Bir tane daha oduna ihtiyacım var. Balta. Al bak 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 çekil.
Tamam dur.
Bak şuraya gel, şuraya bak, tam şuraya gel. Atayım bak. Bak atıyorum.
At.
Şöyle şunu şuraya, şunu şuraya. Ha bu arada neden hepsini stick yaptığını söyler misin?
<laughs> Ne bileyim. Gereklidir.
Attım.
Sticklerini verir misin?
Al.
Stick'i de ver.
Bazılarını vereyim, bazılarını vermeyeyim bu arada. Çünkü ben de bir...
Yarı yarıya bölüşelim.
Hayır yani hepimiz ikimiz de kullanabilelim. Ha bu arada sana kılıç da yaptım. Al bir dakika al.
Dur la.
Atıyorum.
Ahmet dur. At. At.
Atıyorum.
At.
Bak şöyle üzerine atayım. Attım. Başka ne var?
Arkanda domuz sana bakıyor. Yemek. Kanka bir tanesini sana vereceğim.
Tamam. Hayır verme.
Var mı?
Gerek yok. Bende 3 tane inek eti, 2 tane de şey eti var. Domuz eti.
Yani senin 5 tane etin var. Benim 4. Bir şey yapamıyorum.
Ha bu arada kendime kılıç
Kanka oğlum biz bir yatak yapsak.
onun için koyun lazım. Balta. Tamam.
Ah.
Yaptım.
Hadi bakalım.
Evet. Şarjın az bu arada.
Ha?
Şarjın az.
Benim mi?
Hı hı.
Yo.
Ha bu arada şey stick.
Ben şarjda oynuyorum arkadaş.
Yani neredesin? Ha.
E görmüyor musun oğlum?
He, olduğu yerde dur. Şöyle sana stick atayım.
At.
Attım şuraya. Önüne attım.
Kaç tane attın?
Güzel. Ben kendime eşya yaptım.
5, 6.
Ben kendime eşya yapacak kadar aldım. Ya aldım dediğim yani eşya yaptım.
Tamam. Kanka ben crafting table'ı alıyorum.
Alma alma. Kalsın.
Gidek oğlum ya.
Ha buradan gitmeyek.
Oğlum maden bulmaya gidelim.
Hayır şimdilik gitmeyek.
Evet tamam. Eşyaları falan yapak diyorsun. Hazırlık.
Evet.
Tamam koydum şuraya.
Ha bu arada yakında bir savaş serisi gelsin mi?
Ha?
Savaş serisi gelsin mi bu arada? Ben savaş serisi düşünüyorum.
Yani güzel fikir. Arkadaşlar belki yakında savaş serisi gelebilir, onu da diyelim.
Yani ben bir Skywars serisi yaptım ama yani serisi dediğim yani yer yaptım. Skywars yeri yaptım. Kerim modda.
Ama ben ona giremem o yüzden.
Yani yakında öyle bir seri yapacağız. Onu haber verelim.
Aslında sen ona girsen yok giremem.
Ya bu aslında biraz duyuru serisi, ya duyuru zamanı oldu. Biraz duyuru oldu.
Aynen ama yani tam çekeceğimize özel bir kanıt yok.
Yani. Bak sana vurayım mı? Şaplak atayım mı?
At.
Lan baltayla vurmadım, ben elimle vurdum. Lan ölüyorum. Vurma. Canım az. Vurma.
Bana vurdun ya, ucunu aldım.
Lan öldürme.
Ana, eşyalarını almadım. Hu, eşyaların ortasındayım bro. Eşyalarını almadım gerçekten.
Ha bu arada öldürme bir daha beni. Sana sadece öylesine şaplak attım, sen baltayla vuruyorsun.
Tamam.
Ben şaplak attım, sen balta.
<laughs> Baltamın gücü bitti senin yüzünden.
Lanet olası.
Bitmek üzere daha önce.
Ben hiçbir şeyi kullanmadım şu ana kadar. Sadece elle daldım.
Tamam neyse.
Elimde kılıç var ama baltayla dalıyorum. Ya baltayla diyorum. Şey, elle dalıyorum.
Ha, full. Benim açlığım full.
Benim de full çünkü beni öldürdün, sağ ol aslında. Hem öldürdüğün için sağ ol. Hem de neden öldürdün?
Benim açlığım ve canım full. Aa kanka, mağara buldum ha.
Benim de.
Gel.
Aa!
Kanka meşale falan yapsana lan.
Beni serverdan attı.
Niye?
Aa, sen de çıkmışsın.
Aa, ben yanlışlıkla çıktım. Dur kanka, ben gireyim sonra sen gir.
Ha, URM'ye gir.
Kanka bir dakika arkadaşlar, şu an kötü bir şey oldu.
<laughs> Götüş bir şey oldu.
Değişik.
Tam bir götüş oldu.
Bak.
Ha bu arada level diye bir şey çıktı buraya.
Benimkine küfür etme arkadaş. Gir.
Tamam. Ha bu arada level diye bir şey çıktı. Ha bu arada şu anda ben lagda şu anda uçuyorum. Ha geldim.
Uçuyor musun? Nasıl uçuyorsun lan?
Lagda uçuyorum ben normalde girerken.
Ha.
Ha burada itemlerimi aldım değil mi?
Yo.
Şöyle.
Oha, altın buldum.
Kazma.
Ay, demir buldum, ne altını? Oğlum gel lan, demir buldum.
Aa. Tamam. Bir dakika.
Meşale getir lan.
La benim meşalem yok.
Git yap bir şeyler yap.
Benim hiçbir şeyim yok şu anda. La difficulty sıfır.
Nasıl yok?
Ha bu arada difficulty sıfır.
O taşla mı alınıyor demir?
Hayır, taş kazmayla alınıyor evet.
Ay, boşuna gitti ya.
Yoksa kırılıyor. Ha bu arada kömür var mı buralarda?
Ne bileyim.
Ya difficulty sıfır al. Yoksa öleceğiz. Geçen seferki gibi.
Hayır oğlum, savaşalım ya. Ben savaşacağım.
O zaman 8 tane taş kaz.
Kastım.
Gel o zaman.
7 tane varmış, dur.
Bir tane daha kaz.
Kastım. Kastım da lan.
Kazdım.
Dur oğlum, neredesin?
Buradayım.
Ben mağarada kayboldum.
Crafting table'ın. Crafting table'ın üstündeyim.
Hayır dur, ben mağarada kayboldum. Ha.
Topraktan ev yapacağım artık. Lan bende lag var.
Dur oğlum, ama aynı evde yaşayacağız ha. Yap şu evi.
La Creative modda yapsaydık keşke.
Ya boş ver, serverda yaşıyor.
Ya bence bir dahaki bölüme game moddan bir ev yapmış olalım.
Aynen, ondan sonra gireriz yani, bir evimiz olsun ama gerisi evet ama gerisi gerçekten server olacak.
Ya sadece ev, sadece ev, başka bir şey yok. Ha bu arada biraz da şey yaparız biz. O ara düzenleriz eşyaları falan, bir şeyler yaparız, oynarız. Biraz bakarız. Hem benim demir... Ana zombi!
Kanka sana birazcık taş atıyorum.
Geber! Geber! Lan zombiyle kapışıyorum ben.
Kanka
Lan! Dört kalbim eksik.
neyse.
Okçu vuruyor. Okçu vuruyor. Götümden okçu vurdu.
O ben de vurdu. Sikik.
Geber. Zombi. Lan açlığım dolu değil.
Geberdim.
Hala açlığım dolu değil. Geber.
Dur. Oğlum geberiyorum lan ben.
Ne etimi yedim.
Ben de iyiyim dur.
Lan ocağın var mı?
Yo, ocak yapmadım.
Kaç taşın var?
3.
Ne yaptın? Geri kalan taşlar.
Taş kazma ile taş kılıç yaptım. Ne oldu?
La senin Allah belanı versin.
<laughs> Ne oldu lan?
Işığımız yok. Işığımız yok. Işık için 8 tane kaz dedim ya.
Oğlum işte yaptım.
Gerizekalı.
8 tane kazdım, balta yaptım.
Bari ya
Sen bunu yap dememiş miydin?
onu yap demedim.
Creeper mı lan o? Aa, köylü zombi.
Zombi beni şu anda gebertiyor. Ha, yarım kalbi eksik şu anda. Ha bu arada şu anda bir zombiyle kapışıyorsun diye duyuyorum. Yardım edeyim mi?
Onu lan.
Öldüreyim mi?
Aa!
Allah belasını bu zombiler.
Aynen abi ya. Dur çıkıyorum.
Uyuz oldum bunlara lan.
Uyuz oldum aga.
Ha bu arada ben şu anda eğildim.
Kanka bak öyle dur.
<laughs> Götümü dönüyorum sana.
Ben de tam döndüm.
Her neyse köprü yapak mı? Karşı tarafa.
Ha. Yok ya.
Örümcek geliyor. Arkada örümcek geliyor.
Gel lan, gel.
Orospu. A, Creeper!
Oğlum ki.
Ona Allah belanı. Allah belanı versin lan.
La Creeper nereden çıktı bro?
Geberdim lan.
Sikerim lan onu.
Bana da biri vuruyor.
Ya.
İskelet bana vuruyor.
Aa, yarım kalbim kaldı.
İskelet bana vuruyor. İskelet bana vuruyor.
Aa, hayır!
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Hayır!
Ölüyorum.
Hayır!
Ölüyorum. Ölüyorum lan ölüyorum. Kaç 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 kaç.
Oğlum şeylerim yok, eşyalarımı kaybettim.
Ben de değil. Ben almadım. Ölüyorum. 3 kalp. 3 kalp.
Kanka ben nerede oldum dur.
Bilmiyorum. 3 kalp. Bir kalp. Bir kalp. Bir kalp. Dalma. Dalma. Bir kalp. Bir kalp. Bir kalp. İskelet dalma. Bir kalp. Bir kalp.
O eşyalarımı kaybettim ya.
Bir kalbim var.
Ya abi ya. Üf.
Benim de bir kalbim var. Bir dahaki bölüme eşyaları tam olarak tamamlamış olarak geri dönelim. Ha, seni gördüm.
Evet arkadaşlar.
Seni gördüm. Şurada öldüm.
Kanka videoyu bitirelim.
Şurada öldüm bak. Lan seni öldü.
Kanka 15 dakika olacak. Kapatalım videoyu.
Tamam.
Arkadaşlar bu video burada bitsin.
Şurada gördüm senin eşyalarını gördüm. Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.